Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Cümle dışı e, unsur, ara söz ve vurgudan bahsedeceğiz bugünkü e, videomuzda. Cümlenin ögeleri konusunun biraz daha böyle kenarda kalan, bazen gözden kaçan konularından bir tanesi. Fakat sorularda karşımıza geliyor. E, cümlenin ögeleri konusunda, e, ögeleri bulma konusunda iyi olmamız gerekiyor. Cümle dışı unsur, ara söz ve vurguda da e, çünkü bu bizim işimize yarayacak. Şimdi başlayalım. Cümle dışı unsurlarla e, yola çıkmış olalım. Cümle dışı unsurlar bildiğiniz üzere cümlenin öge sınıflandırmasında yer almayan, cümlenin herhangi bir ögesi olarak adlandırılmayan e, unsurlar olarak kabul ediliyor. Mesela bunlardan bir tanesi e, hitap ifadeleri. Gençler gelecek sizin ellerinizde şekillenecekleri dediğimizde bizim burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi nedir? Gençler ifadesinin burada karşımıza bir hitap olarak kullanılmasıdır. Dolayısıyla burada bu cümle dışı unsur olarak kabul edilir. Mesela ben bu cümleyi ögelerine ayıracak olsaydım şekillenecektir benim yüklemim olurdu. Ee, şekillenecek olan ne? Ee, gelecek öznem olurdu. Nerede şekillenecek? Sizin ellerinizde yer tamlayıcısı olurdu. Dolayısıyla benim burada gençler ifadesi cümlemin herhangi bir ögesi değildir. Yine arkadaşlar biraz sonra önemli bir kuralı anlatacağım da anlatacağım benim yüklemimdir. Ben anlatacağım gizli öznemdir. Ee, ne zaman anlatacağım? Biraz sonra benim zarf tümlecim oldu. Neyi anlatacağım? Önemli bir kuralı belirtili nesnem oldu. Baktığımız zaman arkadaşlar yine burada arkadaşlar ifadesi cümle dışı unsur kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar hitap olarak geçer. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Bunu söylemeden geçmemek lazım. Ee, her baştaki bu ifadeyi cümle dışı unsur olarak görmeyin. Mesela gençler geleceğin mimarlarıdır dersem geleceğin mimarlarıdır benim yüklemim olur. Geleceğin mimarları olan nedir? Gençlerdir. Bu da benim neyim olur arkadaşlar? Öznem olur. Dolayısıyla bu tür sorularda dikkatli olmamız lazım. Bir hitapla mı başlıyor cümleye? Eğer hitapla başlıyorsa bu benim cümle dışı unsurum olacaktır. Peki devam edelim. Cüm- bu sefer ünlemlere bakalım. Ee, ünlem ifadeleri bildiğiniz üzere aynı zamanda sözcük türü bunlar. Ne olacak? Yine cümlemde e, benim cümle dışı unsur olarak kabul edeceğim. Tüh, ocağın altını kapatmayı unuttum da benim yüklemim burada. Ben yine gizli öznem. Neyi kapatmayı unuttum? Ocağın altını Neyi unuttum? Ocağın altını kapatmayı daha doğrusu. Belirtili nesnem oldu. Yine tüh ifadesi cümle dışı unsur olur. Eyvah sınavın başladığını fark etmedik. Etmedik yine. Yüklemdir. Ee, eyvah ifadesi yine burada cümle dışı unsur olarak karşımıza geliyor. Herhangi bir cümlenin ögesi değil. Neyi fark etmedik? Sınavın başladığını yine benim belirtili nesnem oldu. Demek ki ünlem ifadeleri de cümle dışı unsur olarak karşıma geliyor. Bağlaçlara bakalım. Şimdi bağlaçlar bildiğiniz üzere eğer mesela buradaki gibi çalışmıyorsun yüklem istiyoruz. Burada ikinci bir yüklemimiz daha var. Çünkü burada iki tane cümle var. Biz istiyoruz benim gizli öznem. Neyi istiyoruz? Belirtili nesnem. Ne kadar? Yeterince zarf tümlecim. Ama burada baktığımız zaman arkadaşlar ama ifadesi iki cümlenin de herhangi bir ögesi olarak kullanılmamış cümle dışı unsurdur. Soruyu anladı fakat çözme yöntemini kavrayamadı. Yine aynı şekilde burada fakat ifadesi gördüğünüz gibi birinci cümlem burada, ikinci cümlem burada cümle dışı unsur olarak kullanılır. Herhangi bir cümlede bir ögenin parçası değildir. Ama hemen dikkat. Eğer şöyle bir kullanım varsa karşımıza mesela Ali ve Arda yeni geldi yazacak olursam benim burada geldi yüklem olur. Ali ve Arda ise cümlemin gelen kim sorusuna cevap verdiği için öznem olur. Yeni zarf tümlecim olur. Yani cümlenin içerisinde gördüğüm arkadaşlar her bağlaç benim cümle dışı unsurum olacak diye bir kural yok. Buna da dikkat edeceğiz. Ögenin bir parçası ise cümle dışı unsur olmaz. Yine şimdi ara cümlelere bakalım. Ara cümlelerle neyi karıştırmamamız lazım? Ara sözleri karıştırmamamız lazım. Ona da birazdan geleceğim. Bu kitap bence herkes okumalı. İnsanın ufkunu açıyor dediğim zaman. Yani burada bu ifade bence herkes okumalı. Cümlenin herhangi bir neyi değil arkadaşlar? Ee, ögesi değil. İnsanın ufkunu açması benim yüklemim. Uf, ufuk açmaktan dolayı. Ee, bu kitap benim öznem. Dolayısıyla benim buradaki bu ifadem cümlenin herhangi bir ögesinin açıklayıcısı değildir. O yüzden ara cümledir. Zaten burada neyim var? Benim yüklemim var. Demek ki bu kısım bir ara cümle. Çok yorgunum. Yine o yüzden uyuyakaldım. Uyuyakaldım. Yüklemim. Çok yorgundum. Yüklemim. Çok zarf tümlecim. O yüzden zarf tümlecim. Benim burada yine inanmazsın ifadesi bir cümle yapısındadır. Çünkü yüklemdir. O yüzden ara cümledir. Bu da cümle dışı unsur olur. Ama biraz sonra geleceğiz. Ara söz olsaydı mesela Ali'yi En sevdiğim arkadaşımı çağırdım demiş olsaydık, çağırdım benim yüklemim olacaktı. Ben gizli öznem olacaktı. Ali'yi benim arkadaşlar e, belirtili nesnem olacaktı. En sevdiğim arkadaşım da burada bu Ali ifadesinin nesi açıklaması olduğu için bu öznenin bir şey yüklemin cümlenin bir parçasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu belirtili nesnemin nesi olduğu açıklamasının içerisinde yer aldı. Dolayısıyla bunu cümle dışı unsur olarak kabul etmeyeceğiz. Ara cümleleri cümle dışı unsur olarak kabul edeceğiz. Aklımızda olsun, ara sözlerle karıştırmayalım. Geldik ara sözlere, zaten hazır. Evet, şimdi tatil için İzmir'i, çocukluğumun geçtiği o şehri gezmeye gidiyorum dediğimizde gidiyorum benim yüklemim. Ben yine gizli öznem. Tatil için gidiyorum benim zarf tümlecim. Tatil için İzmir'i gezmeye. Neye gidiyorum? Tatil için İzmir'i gezmeye gidiyorum. Tatil için gidiyorum. Neye gidiyorum? İzmir'i gezmeye. Burada arkadaşlar İzmir'i gezmeye gidiyorum. İzmir'i gezmeye birlikte düşünmek lazım. Hatta biz bu cümleyi şöyle yapalım. Kafa karışıklığını gidermek amacıyla biz şurada şu ifadeyi kaldıralım. İzmir'e yapalım. Tatil için İzmir'e, şunu da E yapalım. Tatil için İzmir'e, çocukluğumun geçtiği o şehre gidiyorum olsun. Böyle olursa daha bizim için anlaşılır olur, anlaşılır olur. Kafa karışıklığının önüne geçmiş oluruz. Tatil için zarf tümlecim oldu. Aynı yerden devam edelim. İzmir'e benim burada yer tamlayıcım oldu. Gidiyorum da yüklemim oldu. Şimdi İzmir'e dediğim zaman buradaki İzmir'e ifadesi nedir? Çocukluğumun geçtiği o şehre olduğu için buradaki çocukluğumun geçtiği o şehre ara sözü yer tamlayıcısının nesi oldu arkadaşlar? Açıklayıcısı oldu. Demek ki buna da yine dikkat edeceğim. Geldik yine bir ara söze. Bakalım burada neyimiz var? Her kararımda yanımdaydı. Yanımdaydı yüklem. Yanımda olan kim? Annem. Özne. Ne zaman yanımdaydı? Her kararımda zarf tümlecim oldu. Hayatımdaki en büyük şansım arkadaşlar annesinin açıklayıcısı olarak bu ifadeyi veriyor. Annesi hayatındaki en büyük şansmış. O yüzden burada bu ara sözümüz öznenin nesi olsun? Açıklayıcısı olarak kullanılmış olsun. Peki Anıtkabir'de kalbimizin e, attığı bir yerde diyelim buna da. Kalbimizin attığı yerde diyelim. Büyük bir tören yapıldı. Yapıldı. Yüklem. Yapılan ne? Büyük bir tören. Benim öznem. Nerede? Anıtkabir'de. Yer tamlayıcısı. Kalbimizin attığı yerde. Nerede? Kalbimizin attığı yerde. Yer tamlayıcısının yine neyi oldu? Açıklayıcısı oldu. Demek ki arkadaşlar neymiş? Ara sözler e, bir ögenin açıklayıcısı olarak cümlenin içerisinde cümlenin bir parçası olarak kullanılıyor imiş. En yakın dostumla Ali ile kütüphanede buluştuk. Buluştuk. Yüklem. Kim buluştu? Biz buluştuk. Kimle buluştuk? En yakın dostumla. Kim ile ne ile soruları zarf tümlecini veriyordu. Kütüphanede de benim nerede sorusunun cevabı yer tamlayıcımdı. O yüzden en yakın dostum kim? Ali olduğu için burada ne oldu arkadaşlar? Zarf tümlecisinin açıklayıcısı olarak benim ara sözüm kullanıldı. Ve kardeşim evin neşe kaynağı bugün okula başladı. Başladı. Yüklem. Başlayan kim? Kardeşim. Özne. Yine kardeşim kim? Evin neşe kaynağı. Arkadaşlar demek ki öznenin nesi var burada? Açıklayıcısı karşımıza geliyor. Ne zaman başladı? Bugün. Zarf tamlayıcısı neye başladı? Okula. Yer tamlayıcısı olarak da geldi. Evet, geldik cümlede vurguya. Cümlede vurgunun belli şartları, kuralları var. Bunlar üzerinden size belirteceğim konuyu. Şimdi arkadaşım yeni telefonda ilginç oyunlar indirdi dediğim zaman indirdi benim neyim arkadaşlar? Yüklemim. Eğer yüklem bir fiilse hemen buraya yıldızımızı koyalım. Yüklem arkadaşlar fiilse benim vurgum nerede olacak? Vurgu yüklemden yüklemden önceki ögede olur. Şimdi bakıyorum. Arkadaşım özne. Nereye indirdi? Yeni telefonla yer tamlayıcısı. Ne indirdi? İlginç oyunlar, belirtisiz nesne. O zaman ben ne diyeceğim? İlginç oyunlar burada yüklem fiil olan yüklemden önce kullanıldığı için vurgu bu cümlede belirtisiz nesne üzerindedir. Demek ki mantığımız neymiş? Fiil cümlelerinde kendisinden önceki ögeye bakmamız gerekiyormuş. Devam edelim. Şimdi başarının tek anahtarı düzenli çalışmaktır. İşte burada bu sefer neyimiz var? Fiilimsi grubu, yani isim grubu İsim soylu bir yüklem var. Bir sözcük grubu olarak yüklem oluşturmuş. O zaman arkadaşlar yüklem isim olduğunda benim vurguyu nerede aramam gerekiyor? Yüklem üzerinde aramam gerekiyor. Başarının tek anahtarı düzenli çalışmaktır dediğimde düzenli çalışmaktır benim yüklemim oldu. Başarının tek anahtarı düzenli çalışmak olan nedir? Başarının tek anahtarıdır benim öznem oldu. Ama hocam burada çalış fiili geçiyor. Hemen burada başka bir bilgi daha verelim. Arkadaşlar fiilimsiler, fiilimsiler ek eylem alarak yüklem olurlar. Bu onları hangi grupta değerlendirmemize e, sağlar? Bizim isim ve isim soylu yüklem grubunda değerlendirmemizi sağlar. Bu nedenle vurguyu kendi üzerine alır. Devam edelim. Evet, ödevi yapıp yapmadığımızı bize öğretmen mi sordu? Sordu benim yüklemim. Soran kim? Öğretmen mi? Benim öznem. Kime sordu? Bize sordu. Yer tamlayıcısı neyi sordu? Ödevi edip yapmama, yapıp yapmadığımızı belirtili nesnem geldi. O zaman burada dikkatimizi ne çeksin arkadaşlar? Öğretmen mi? Benim fiil cümlemden bakın yüklem fiil öncesinde gelmiş. Fakat burada çok önemli yine bir bilgi var. Mımi, hemen yine bununla alakalı şuraya bir bilgi notu koyalım. Diyelim ki, diyelim ki D ve mi ekleri ya da bağlaçları daha doğrusu bizim karşımıza geldiğinde, mi eki ya da D bağlacı bizim karşımıza geldiğinde vurgu nerede olacak? Bu ifadelerde vurgu kendisiyle birlikte kendisinden önce gelen ögede olur. Bu ne demek? Şimdi bizim bu cümlemizde ödevi yapıp yapmadığımızı bize öğretmen mi sordu da şu kısım benim vurguladığım kısım. Öğretmen mi? Benim neyim? Öznem. Değil mi? Ama bu fiilden önce yüklem fiil olduğu için böyle olmuyor. Mesela öğretmen mi ödevi yapıp yapmadığımızı bize sordu dediğimizde de öğretmen mi başa gelse de mımi e, arkadaşlar eki burada yine vurguyu kendiyle birlikte taşımaya devam ediyor. Yani fiil cümlesi olduğu için bunun yüklemden önce gelmesi önemli değil. Eğer öğretmen mi başta olsaydı, öğretmen mi ödevi yapıp yapmadığımızı bize sordu deseydi yine öğretmen mi ifadesi e, burada vurguyu üzerinde taşıyacaktı. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Deriz ki e, ne diyelim? E, sen de Bizimle gelmelisin. Şimdi normalde burada arkadaşlar biz ne diyoruz? Gelmelisin fiil cümlesi. Bizimle sözcüğünün normalde zarf tümleci ve vurgu üzerinde taşıması lazım. Ama benim karşıma ne geliyor? D D A iki ve senin, daha doğrusu D D A bağlacı ve senin bu şekilde kullanımı geliyor. Bu şekilde kullanımı gördüğüm zaman ben ne diyeceğim? Bu özne oluyor biliyorsunuz. O yüzden burada vurgu D D A'dan dolayı sen ifadesinin üzerine kaymış olur. Aynen öğretmen ifadesinde olduğu gibi. Evet, bu önemli bir bilgi. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Çünkü genelde yüklem isimse işte e, isim soyluysa yüklem e, vurgulanmıştır. Fiilse kendinden önceki öge vurgulanmıştır mantığının dışında bir vurgu e, anlatımı veya başlığı bu. Peki diyelim ki bizim vurgumuz, yüklemimiz fiil. Anlatıverdi. Kim anlatıverdi? O anlatıverdi. Neyi anlatıverdi? Başından geçen komik olayları belirtili nesne dedim. Ve bir çırpıda zarf tümleci dedim. Peki yüklem fiil cümlesi, şey, yüklem fiil ve kendinden önce bir öge yok. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar vurgu yüklem fiilse e, biz vurguyu yüklemin üzerine getirmiş oluyoruz. Yüklem başta olduğunda. Çünkü kendinden önce bir öge kalmamış oluyor. Dedemin elini bayram sabahı öptüm. Öptüm. Yüklem, ben yine gizli özne. Dedemin elini belirtili nesne. Bayram sabahı zarf tümlecim. O zaman arkadaşlar benim yine vurgum bir fiil cümlesi olduğu için neyin üzerinde? Bu zarf tümlecinin üzerinde olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi cümlede ara söz, vurgu, ara cümle yapıları, cümle dışı unsurlar karşımıza bu şekillerde gelebilir. E, kafanıza takılan bir şey olduysa e, bu video anlatımı esnasında e, yorum bölümüne sorularınızı aktarabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diyorum. Hoşça kalın.